Herkese merhaba arkadaşlar. Gunluk Maqazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, ünlü oyuncumuz olan Özge Yağız'dan yepyeni bir fotoğraf geldi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Özge Yağız yeni bir projeye başlamış. Arkadaşlar, projenin ne olduğunu bizlerle paylaşmamış fakat kamera arkası görüntüleri bizlerle paylaşmışlar. Ben de sizlerle bu görüntüleri paylaşmıştım. Şimdi gördüğünüz gibi Özge Yağız kırmızı gelinlik, ünlü bir markanın gelinliğini reklamını yapıyor. Sizlerle önceden videolarımda söylemiştim arkadaşlar. Özge Yağız'ı reklamlar için davet almış. Şu an birkaç reklamda Özge Yağız'ın olacağını söylüyorlar. Şimdi gördüğünüz gibi Özge Yağız'a ve bu kırmızı gelinlik herkes tarafından çok beğenilmiş. Özge Yağız'ı fanları tarafından övgüler yağdırmış. Onu çok sevdiklerini, çok güzel göründüğünü söylemişler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.